Herkese iyi akşamlar. Ee, biraz sonra e, plastik cerrahi doktorumuzla e, canlı yayınımızı başlatacağız. Bugünkü konumuz rinoplasti, estetik botoks ve dolgu işlemleri. Ee, aynı şekilde yorumlar kısmında sorularınızı konuşmanın akışı şeklinde e, moderatörlüğünü yapmaya çalışacağım. E, doktor arkadaştan kısaca bahsedebiliriz. Doktor arkadaşımız e, beraber eğitim almış olduğumuz bir arkadaş. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde beraber çalış, çalışmış olduğumuz bir arkadaşımız. E, şu anda özel bir hastanede aktif olarak çalışmakta. Hemen yapıyoruz. Birazdan Doktor Özgür Bey'le canlı yayınımız başlayacak. Özgür, hoş geldin, iyi akşamlar.
Ee, merhabalar Selahattin Hocam, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olsun bizi bu akşam davet ettiniz canlı yayına. Teşekkür ediyorum.
Evet, organizasyon Hastanem Yanımda e, oluşturuyor.
Hı.
Biz sadece moderatörlük ve e, saygın meslektaşlarımızla e, bilinçlendirme, e, bilgilendirme yayınları yapıyoruz. Hastanem Yanımda ekibine e, bu güzel organizasyon için e, teşekkür ediyoruz. Ben senden kısaca bahsettim. İstersen sen de katılımcılara kendinden kısaca bahsedersen sevinirim. Cerrahpaşa'ya kadar anlattım ben. <laughs>
<laughs> Ee, merhabalar, hoş geldiniz tüm katılımcılar, e, hoş geldiniz. E, inşallah bu akşam verimli bir e, bilgilendirme ve sohbet olur. E, ben Doktor Özgür Akdoğan, e, iki bin yedi e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. iki bin on üç yılında e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi Kliniğinden e, uzmanlığımı aldım. Daha sonra Edirne Devlet Hastanesi'nde e, mecburi hizmetimi e, yerine getirdim. Sonrasında üç yıl kadar Namık Kemal Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım ve en sonunda da Reyap ailesine katılarak e, hizmet vermeye devam ediyorum. E, ve Selahattin Hoca ile tekrar yollarımız yıllar sonra kesişti. <laughs>
Evet, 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 evet. Dost, dostluğu, dostluğumuz eski olduğu için e, böyle şeyler olması güzel tebessümler oluşturuyor. E, aynı yurtta da kalmıştık ama o kadar ayrıntıya girmeye gerek yok herhalde.
Tabii. <laughs> iki bin bir yılından beri e, birlikteyiz Selahattin Hocam.
<laughs>
yirmi yıl oldu.
Evet, evet. yirmi yıllık bir dostluğumuz var.
Evet.
Allah daha uzun uzun yıllar dostluğumuzun devamını sağlasın diyelim inşallah.
İnşallah. Gönüller bir olsun Selahattin Hocam.
Evet. Şimdi Özgürcüğüm, rinoplastiden başlayalım. Rinoplasti nedir? Rinoplasti işlemini kimlere uyguluyoruz? Rinoplastide dikkat edilmesi gereken husus nedir? Kabaca bir rinoplasti ile bir giriş yapalım istersen.
E, rinoplasti e, estetik olarak e, burnun yeniden şekillendirilmesi, restore edilmesidir. E, yüzün ortasında e, dikkat çeken bir organ. Bunu bir evin çatısına benzetebiliriz ve en sonda da tüm yüzde e, kusurlar giderildikten sonra en sonunda da evin çatısını yaparız. Burnu bu şekilde bir benzetme yapabiliriz. E, biz rinoplasti ameliyatlarını yaparken aynı zamanda aslında septorinoplasti ameliyatlarını yapmış oluyoruz. E,
Yani Özgürcüğüm, burnun kemik yapısına aslında e, işlem yapıyoruz değil mi? Yani burnun kemik, kemik ve kıkırdak kısmı yapmış olduğunuz işlemle hastanın veya tıbben uygun olan şekle sokuyoruz.
evet. Evet, aslında sadece doğru bir şey söylediniz. Hem kemik segmenti hem de yumuşak dokuları. Yumuşak dokudan kastımız e, cilt altı dokusu, kıkırdaklar, burun orta hattındaki kıkırdaklar, onlara yeniden e, şekil vererek iki tane amaç elde etmeye çalışıyoruz. E, doğal, ideal bir burun elde etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da nefes alıp vermeyi engelleyen tıkanıklıklar, kusurlar varsa e, ameliyatta aynı anda onları da gidermeye çalışıyoruz. Yani ha, insanlar işte der, der ki burnun içi dışı, aslında burnun içi dışı tek bir amaca hizmet ediyor. İçini güzel yapmasınız, dışı da güzel olmaz. Dolayısıyla biz bu ameliyatları bir bütün olarak düşünmek zorundayız. Yani burnun dış şeklini yaparken içinde de içindeki e, noksanlıkları, eksiklikleri gidermek zorundayız.
Yani nefes alma sorunu çeken hastalarda da bu işlem tıbbi amaçlı, yani sadece estetik değil tıbbi amaçlı da yapılması gerekiyor.
Tabii, tabii. Evet, yani burun içinde bir eğri, kıkırdak eğriliği, kemik eğriliği varsa, burun kanallarının tıkamışsa veya da e, halk arasında et büyümesi, konka hipertrofisi varsa e, ve daha da ilerisi nazal valv yetmezliği varsa biz bunları da onarmak ve eksiklikleri gidermek zorundayız. Eğer bunları yapmazsak istediğimiz iyi bir burun elde edemeyiz. E, çünkü burnun içi bağımsız yerler değil, bir amaca, bir bütün hizmet ediyor.
Evet.
Yani içini güzel yapacağız ki dışı da güzel olsun.
Anladım, anladım. Özgürcüğüm, son bir e, e, soru soracağım bu konuyla ilgili. Hastaları da bilinçlendirmek istiyoruz. Burada e, hastaların hekim tercihini neye göre belirlemesi? Yani kulak burun boğaz hekimleri de bildiğim kadarıyla bu işlemi yapıyor. Bir kulak burun boğazcı mı?
Evet, evet.
Tabii senin cevabın muhtemelen plastik cerrahi olacaktır ama hastalar Hastalar e, kim hangi hekimi seçmeli?
Yok. Ben
Bu konuda e,
ben şu şekilde e, ben bu şekilde cevap veririm genelde. E, rinoplastiyi e, plastik cerrahların büyük bir kısmı yapar, sever de. Kulak burun boğazcılar da bu işi çok güzel yapar. Ben hastalara e, sorduklarında hocam kimin işi? Evet, hem kulak burun boğaz doktorunun işi hem de plastik cerrahın işidir. E, sizin burada yapmanız gereken hekiminize güvenmek ve onun anlattıklarını özümsemek ve kabul etmektir. E, sadece e, bir branşın işi, öbürü yapmaz diye bir kural yok. E, kim bu işe gönül vermişse hem kulak burun boğaz hekimlerinden hem de plastik cerrah hekimlerinden kim bu işe gönül ver, vermişse ve bu işi seviyorsa e, çok rahatlıkla ve güzelce yapar bu ameliyatı.
yani rinoplasti ile ilgili tecrübesi olan hekimler kulak burun boğaz veya plastik cerrahi olmasının çok bir farkı yok diyoruz.
Evet. Yok, hayır. Kendi içinde nüansları vardır, işte gelenekleri vardır, kuralları vardır ama iki branşın çok rahatlıkla üstesinden gelebildiği bir ameliyat.
Ee, Özgürcüğüm şeyi sormak istiyorum. Tabii yine rinoplasti e, konusunu kapatmadan önce. E, revizyon cerrahisi gereken hastalar oluyor. Yani bu hastalarda e, ekle, ekleme yapılan kıkırdakta halk tabiriyle söylüyorum çökme, e, doku tutmaması e, ve istenen sonucun alınmadığı durumlar oluyor.
Evet, evet.
Bu yakınlarımızdan olabilir, e, arkadaş çevremizden olur. Revizyon gereken hastalara nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ee, şimdi şöyle, e, biz burun ameliyatlarını yaptığımız zaman, en son ameliyatı sonlandırdığımız zaman içimize sinecek en güzel burnu yaparak bitiririz ameliyatı. Eğer o sırada burunda bir kusur gördüysek o ameliyatı sonlandırmıyoruz. Onu tekrar üstesinden geliyoruz ve içimize sinecek, hayal planladığımız bir burnu elde etmeye çalışırız. Fakat e, yara iyileşmesi uzun bir yoldur. Bir, bir buçuk yıllık bir süreç zarfında burun son şekline varıyor. Ve bu süre zarfında e, kıkırdan beslenmesi iyi olmayabilir. E, bir tarafın doku kanlanması iyi olmayabilir. Kıkırdan kendi içinde hafızası olabilir ve bu bir, bir buçuk yıl sonunda da e, e, ufak tefek kusurlar olabiliyor. Bir taraf e, çökük kalabiliyor, bir tarafta çıkır, çıkıntılar olabilir, iyileşme kusurları, ödemler olabilir ama bizim burada bir kuralımız var. Bunları ameliyattan önce hastalara çok detaylı anlatırız ve deriz ki e, insan yüzünde bir, bir buçuk milimetreye kadar asimetrileri normal kabul etmek gerekir. Yani aynaya saatlerce dikkatli bakır, bakarsanız tabii ki bazen çok milimetrik kusurlar bulabilirsiniz ama e tabii ki ciddi kusurlar varsa biz ikinci ameliyatta bunun üstesinden gelebiliyoruz. Genelde de burada her hekim kendi revizyonuna sahip çıkar, yapar. Çünkü ne yaptığını en iyi o hekim bilir. E, dolayısıyla hani e, biz de kendi hastalarımızda çok çok nadiren ikinci ameliyatlara ihtiyaç duyulduğunda üstesinden gelerek çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet. Tam bu konuyla ilgili bir soru var Özgürcüğüm. on beş yıl önce septo, septorinoplasti operasyonu olmuş takipçimiz.
Dinleyeyim ben. Evet.
Ee, eskiye dönüş başladı, kıkırdağın hafızası mı var diye bir soru yöneltmiş.
Bu genelde evet bu genelde göğüsten, kaburgalardan, kostalardan e, kıkırdak alındığı zaman, e, buruna transferi yapıldığı zaman e, genelde göğüsten alınan kıkırdakta bu olay karşımıza çıkıyor.
Kıkırdak dokusunda.
E, ama e, burun kendi içinde kullandığımız kıkırdaklarda çok çok nadiren belki olabilecek bir şeydir. Tabii muayene edip yakından bir değerlendirmek gerekiyor.
Evet Özgür, teşekkür ediyoruz. Ee, diğer konuya mı geçelim? Bu konuda ekstra katkı sağlayacağımız bir şey var mı Özgür?
Son birkaç şey söylemek isterim. E, iki, iki şey söylemek isterim hatta.
Tabii.
Birincisi, bizim buradaki amacımız birisi baktığında aa ne güzel bir burun var, doğal olduğunu söylesin. Ama tanımayan insanların da mümkün olduğu kadar estetik olduğunu anlamasın. Ee, iki,
Yani orijinal orijinal olmalı ama yapma olmamalı mı?
evet, yani elimizdeki burundan bir burun elde etmeye çalışıyoruz. Fabrikadan çıkar gibi herkes aynı burnu yapamayız. Kadın burnu farklıdır, erkek burnu farklıdır. Ve hastalarımızın da en çok e, sıklıkla yaptığı bir şey bir e, fotoğrafla gelirler veya da bir çizim e, yapılarak gelirler. E, tabii biz e, bunları anlatıyoruz hastalarımıza ama nihayetinde bizler mimar değiliz. E, canlı dokuyla uğraşıyoruz. Evet, amacımız ideal o burnu elde etmek ama bu bir, bir buçuk yıllık uzun bir yol ve e, o fotoğrafları tutturmak bazen imkansız olur. Çünkü canlı dokunun kendi içinde dinamikleri vardır. Buna çok dikkat etmek gerekir.
Herhangi bir yaş sınırı var mı? Ergenlik öncesi bu işlemi yapıyor muyuz?
Evet, yaş sınırı var. E, bu yaş sınırında bir anlamı var. E, kızlarda on yedi yaş, erkeklerde on sekiz yaşından sonra rinoplasti ameliyatlarını öneriyoruz. Nedeni de şu, artık burun son şekline varmıştır, e, erişkin boyutuna varmıştır. Bu yaşlardan sonra yapılır. E, her yaşta yapılabilir ama genelde elli elli beşten sonra çok tercih ettiğimiz bir ameliyat değildir.
Yani büyümenin tamamlanmasını istiyorsunuz. Büyüme olayı bittikten sonra işlemi yapmak daha sağlıklı.
Evet, hem o, evet, hem o, evet, hem o hem de burundan e, diğer kemiklerin de bağlantısı vardır. Özellikle üst çene kemiğinin e, büyüme noktalarına zarar vermemek adına o büyümenin sonlanmasını beklemek gerekiyor. Bu da kızlarda on yedi, erkeklerde on sekiz yaşta alt sınır.
Anladım, anladım Özgürcüğüm. Teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili ekstra yorumlar kısmında sorumuzu görmedim. Bir daha kontrol edelim diğer konuya geçmeden. Evet, ekstra bir soru yok. Ben sadece şöyle bir soruyla bu konuyu kapatmak istiyorum. Bu cerrahi işlem sonrası ödem dediğimiz durum oluyor.
Bilmiyorum Serhat.
Yani bu burunda ileri derecede şişme oluyor.
Evet.
Bu bazı hastalar tarafından nefes almaya kadar etkiliyor. Bunlarda yapması gereken bir durum var mı? Siz pratiğinizde bu hastalara buz uygulaması, ekstra bir uygulama yapıyor musunuz?
Biz e, şöyle, e, sonuçta bizler cerrah, cer, e, cerrah yapıyoruz, cerrahız biz. Ve biz ameliyatta uygun e, tekniklerle, uygun diseksiyonlarla bu ödemi e, en minimal seviyede tutuyoruz. Ameliyattan sonra ilk otuz altı saat soğuk uygulama ve baş elevasyonu e, muhakkak uyguladığımız rutin e, ameliyat sonrası takiptir. Ve genelde hastalarımız da o e, tahmin ettikleri gibi büyük morarmalar, şişmeler e, çok çok nadiren olabilecek bir şeydir. Artık e, onlara çok karşılaşmıyoruz diyebilirim neredeyse.
E, o eski eski yöntemler.
Ama e, bir dolgunluk hissi olabiliyor. Bu da gayet normaldir ama gözün morarması, yüzün morarması bu tür e, olaylar artık e, pek e, gördüğümüz şeyler değil.
Evet. E, o zaman Özgürcüğüm botoks konusuna geçelim. E, botoksu kime uyguluyoruz, nasıl uyguluyoruz?
E, Botoksu, e, botoksu uygulamakta e, ne, kar, aldığımız karar ihtiyaca göre yapıyoruz botoksu. Botoks e, yüzdeki kırışıklıkların geçici süre olarak ortadan kaldırılmasını sağlar. Bu da üç altı ay arasında değişmektedir. E, burada hani e, hocam benim yaşımda e, yirmi yaşındayım veya da elli yaşındayım, bana gerekir mi? Burada yaşla ilgili bir durum söz konusu değil. İhtiyaç var mı yok mu? E, ona göre karar verip e, poliklinik şartlarında rahatlıkla yaptığımız basit bir uygulamadır.
Yani yıpranma durumunda bu bazısında kırk yaşında olabilirken bazısında elli beş yaşında. Hayatın insanlarda yapmış olduğu etkiye göre değişir mi diyoruz?
Evet, evet. Aynen tabii. Mesela elli yaşında bir hastamız olur. Çok kırışıklığı yoktur, ihtiyaç olmaz ama yirmi beş yaşında bir hastamız olur. Yüzünde kırışıklıkları vardır ve ihtiyaç olur. Burada hastaya göre ve ihtiyaca göre karar verip uygulama yapıyoruz.
Etkinlik üç ila altı ay sürüyor dediniz.
Evet, üç altı ay arası değişmektedir.
Te- Herhangi bir sınır var mı? altı ay sonra tekrar hastaya botoks uyguluyor musunuz? Yoksa biraz daha bekle- bekleme durumu?
Yok, şöyle kuralımız şu: botoks uyguladık, her şey yolunda. İkinci uygulama yaptığımız zaman üç ay kadar süre geçmesi lazım. Çünkü üç aydan önce uygulamak, uygulamalarda bazen vücut antikor üretebiliyor ve etkinliğini azaltabiliyor. O yüzden bazı insanlar üç ay sürebiliyor, bazılarında altı ay sürebiliyor ama üç aydan önce genelde tekrarını yapmıyoruz. üç ayın geçmesini bekliyoruz.
Peki botoks sayısında bir sınır var mı? Yani bir insan on defa botoks olabilir mi?
E, düzen, evet, bu üç altı ay arayla e, uzun süre e, ve e, birçok kez e, botoks yaptırabilir. Sadece e, bir insana en fazla üç e, e, flakon botoks yapabiliyoruz miktar olarak. E, üst sınırımız o. E, tek seferde üç flakon en fazla ama e, illa on defadan sonra yapacağız diye bir kural yok. Daha fazla da yapılabiliyor. Bunun için yani yaklaşık on beş yıldır düzenli olarak botoks yapan hastalarımız da var.
Anladım, anladım Özgürcüğüm. Herhangi bir sınırlama uygulamıyorsunuz.
Yok.
Peki piyasadaki botoksların etkinlikleri aynı mı? Yani e, burada tabii merkezden merkeze değişmekle birlikte fiyatları da çok değişken. Yapan kişinin hekimi olmasıyla da e, alakası var.
Hı.
Burada sizin e, öneriniz nedir? Yani e, bu işin uzmanı olan kişiler dışında maliyeti düşürmek adına yaptıran insanlar var. Bunlar basına da yansıyor.
Tabii. Evet.
E, bunlara öneriniz nedir Özgür Hocam?
E, dünyada iki tane botoks marka var. O isimlerini hani vermek istemiyorum. İkisi abi kardeş gibidir.
Evet.
Aralarında nüans farkları vardır. Mesela birisinin miktarı olarak yüzde yirmi daha fazladır. Bu da fiyata yansıyordur tabii ki. Ama ikisi de e, rahatlıkla kullandığımız, sevdiğimiz e, ilaçlardır. E, bizim tabii e, önerimiz bunu hekimler yapsın ve özellikle e, bu işin eğitimini almış insanlar yapsın. Bunun için de plastik cerrahlar ve cildi hekimleri e, olmasını tercih ediyoruz. E, çünkü e, e, bizler asistanlık eğitimi süreci bundan eğitimlerini aldık. E, buradaki temel kural, altın kural diplomadır. E, bu iş sertifikalarla olmaz. İşte bir kursa gittim, ben eğitim aldım, bu işi öğrendim demekle olmaz. Bu işin tek bir kuralı var. Bu işin eğitimini aldın mı, almadın mı, diploman var mı, yok mu? Benim için tek kural bu.
Yani hekim dışı botoks uygulamalarına kesinlikle karşıyız.
Evet. Ve özellikle plastik cerrahi ve
Hekim tercihinde de cildiye ve plastik cerrahi e, tercih sebebimiz o e, eğitim ve tecrübe olarak uygulama sayısının da fazlası e, başarıyı da olumlu etkileyecektir.
evet.
E, bunun altını çiziyoruz.
Evet. Evet, başarı bir de e, olası e, risk yönetiminde bu işi nasıl idare edebilirim, nasıl üstesinden gelebilirim? E, zaten sorunlar da oradan kaynaklanıyor. O yüzden bu işin uzmanına ihtiyaç duyuyor. E, o yüzden birçok hastamız da başka e, yerlerde yaptığı zaman bu işin eğitimini almamış insanlara yaptırdıklarında sorunlar yaşadıklarında bize başvuruyorlar. E, ve tabii biz de üzülüyoruz böyle olunca.
Evet, evet Özgür. E, botoks e, bu konusunda ekstra söyleyeceğim bir şey yoksa do, dolgu konusuna geçelim.
Hı hı, tabii. Buyurun Serhat.
Dolguda hangi, hangi malzeme kullanıyor, kullanıyorsunuz?
Dolgunun temel e, bir bağ dokusunun ham maddesi olan hyaluronik asittir.
Dolguda kullandığınız malzeme.
E, ve bunun içine bazen vitamin ve mineral destekleri de olabiliyor. E, oldukça e, fazla marka vardır e, ve bu konuda teknoloji oldukça e, ilerlemiştir. E, ama temel ham maddesi bileşeni bir bağ dokusu bileşeni olan hyaluronik asittir.
Uygulama yerleri e, genellikle dudak olarak biliyoruz. Farklı yerlerde de uygulanabiliyor mu? E, bununla ilgili.
Şimdi botoks, <clears throat> botoksta dolgu hastalarımız karıştırır bazen.
İkisinin amacı çok farklıdır. E, botoks e, ciltteki kırışıklıkları gidermeye yöneliktir. Yani bunun temel mantığı da şu. Biz kasa botoks yaparız. E, sinir e, kası uyaramaz. Kası uyaramadığı için de kasla cilt arasında bir bağlantı vardır ve kas kasıldığı zaman cildi çeker ve kırışıklık oluşur. Dolayısıyla sinir kasa uyarı veremiyor. Uyarı veremeyince kas cildi çekemiyor ve kırışıklık olmuyor. Dolgudaki olay farklı. Dolgudaki olay bir boşluğu doldurmaktır. Bir dokuya hacim kazandırmaktır. Tabii en sıklıkla popüler olan dudaklardır. Fakat yüzün yanakla dudak bileşkesi olan nazolabial oluklar, alt göz kapakları, iki kaş arası ve vücudun diğer yerleri, kalça veya da bir deformasyon varsa, bir eksiklik varsa vücudunda onları doldurmak için de sıklıkla yaptığımız bir uygulamadır.
Bunda herhangi bir uygulama e, süresi var mı? Yani botoks gibi bunun da bir ömrü var mı? Yoksa bu tek sefer yapıp...
Var, evet yani evet yani var bunun da bir ömrü. Genelde altı ile on sekiz ay arasında değişmektedir. E, Botoks'a dolgunun güzel tarafı etkisinin geçici olmasıdır. E, bunun avantajı şu, sonuçta insanlar bir uygulama yapıyor ve e, bu uygulamayı beğenmeyebilirler ve beğenmedikleri zaman biliyorlar ki altı on iki ay sonra eski haline dönecektir. Dolayısıyla botoksla dolgunun güzel tarafının etkilerin geçici olmasıdır. Böylece hasta çok çok nadir, keşke yaptırmasaydım, beğenmedim diyorsa eski haline dönüyor. E, ama genelde de e, mutlu oluyorlar ve onların mutlu olmasına katkı sağlamış oluyoruz.
Evet. Yani mutlu insan psikolojik olarak da aslında tedavi ediliyor. Yani estetik yapmış olduğunuz e, kişiler ki genellikle bayan ağırlıklı hastalar, e, bunların mutluluğu psikolojilerini de olumlu etkiliyor.
Evet.
Aslında e, birkaç yönden tedavi ediyorsunuz.
Evet, sağlığı tanımlarken iki tane temel kural var. Beden ve ruh sağlığı e, ve estetik ameliyatları ve de kozmetik uygulamalarda insanlar e, sorduklarında hocam yapayım mı yaptıramayayım mı? Ben diyorum ki bu işe tek bir cevabı var. Ben bu uygulama yaptırdığım zaman ya da bu ameliyatı olduğum zaman kendimi mutlu hissedeceğim. Tek kriter bu. Eğer kendini mutlu hissedecek de e, bu ameliyatı yapmasını veya da bu uygulamayı yapmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü sağlığı tanımlarken hem beden sağlığı hem ruh sağlığı ikisini bir bütün olarak düşünmek e, gerekiyor ve böylece biz de hastalarımızın mutlu olmasına katkı sağlamış oluyoruz.
Elinize sağlık Özgür Hocam. Bazı hastalarınız da canlı yayına katılmış.
<laughs> Sağ olun.
Hakkınızda
Çok seviyorum. O kadar güzel insanlar ki artık de benim hani sevdiğim dostlarım olmuştur.
evet.
İyi ki varlar.
Evet, hakkınızda da güzel yorumlar var. Ben soru var mı diye bir e, yorumlar kısmını bir daha gözden geçirmek istiyorum müsaadenle.
Evet. Hı hı.
Ekstra bir soru görmüyorum. Ee, Özgür Hocam, başka ekstra ne söylemek istersiniz? Ee, bilgilendirme amaçlı.
Evet, ben size çok teşekkür ederim Selahattin Hocam. Bu fırsatı verdiniz. E, hastanem yanımda ekibi de büyük bir aile oldu. E, siz de bunu çok çok başarılı e, yürütüyorsunuz. E, ben size, emeğinize ve diğer yönetici arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, hastalarımız tabii ki her zaman yanındayız. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz oluyor.
Ee, Özgür Hocam, ben de çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp e, bu canlı yayın e, konuğumuz olmayı kabul ettiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
E, takipçilerimize de e, kısa ve öz bilgilerinizi paylaştınız. E, her cuma biz canlı yayınlara devam etmeye çalışacağız. Bir mani keder olmazsa. E, ara ara yine ara ara siz, yine seni bek, e, misafir misafir etmekten biz de çok onur duyacağız.
İnşallah. Tabii tabii çok mutlu olur. Ee, çok mutlu olur.
E, çok teşekkür ediyorum. E, tüm izleyici, dinleyicilere, e, bizi takip edenlere, bizi takipte kalmalarını, Hastanem Yanımda ekibine de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
E,
Bir, bir yirmi yıla daha diyelim Selahattin Hocam sizin de. <laughs>
diye, diyelim, diyelim Özgür Hocam, diyelim.
O saygılarımı sunuyorum. Çok çok teşekkürler. Bütün katılımcılara da teşekkür
Gö- görüşmek üzere Özgür.
ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar Selahattin Hocam. Saygılar.
Artık her nerede olursanız olun doktorunuzla görüşmek çok kolay. Uygun randevu saatini belirle ve doktorunla görüntülü görüşmeye başla. Hastanem yanımda. Yanınızdaki doktor, yanınızdaki hastane.